Evet arkadaşlar, annem az bir şey kesti. Şimdi ben bunun tadına bakacağım, bakalım nasıl olmuş. Eline sağlık anne.
Güzelmiş mi?
Yalnız bayağı sıcak. Herkese merhaba. Öncelikle hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gene güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşıp ve aşağıda ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Siz bunları yaptıkça benim videoyu çekme isteğim daha çok artıyor ve her gün nasıl daha güzel bir videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Haydi bakalım, hazırsanız videoya hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü video konumuz annem börek yapıyor. Ben de onu çekiyorum şu anda. Yaptığı börek. Hani yaptığın böreğin ismi neydi be? Unuttum valla. He?
Kuru börek.
Kuru börek.
Kuru börek.
Yaptığı böreğin ismi kuru börekmiş arkadaşlar. Yufka ve patatesle yapıyor. Şurada bundan bir ay önce mi ne ebemin yapmış olduğu yufkalar var. Bunları ıslatıyor. Sonra tepsinin içine koyuyor. Sonra da üstüne patates serpiştiriyor işte. Kanalda iyice yemek programına döndü ama bugün aslında güzel bir video çekecektim arkadaşlar ama yağmur yağdığı için o iptal oldu.
Allah Allah.
Ebem yufkaları biraz ince yapmış arkadaş. O yüzden suyu gördüğü zaman dağılıveriyor hemen. Hani sen bunun altına hem yağ atıyorsun bir de yufkayı ıslayıp şeyin üstüne koy. Niye öyle yapıyorsun sen onu?
Yağsız mı yapacağız bunu?
Suluyorsun bir de ya.
Sulamadın nasıl boğacak kuru yufkalar? Adı bile kuru börek ya.
Arkadaşlar bizim evde her hafta bir börek olur mutlaka. Annem sağ olsun böreksiz bırakmıyor bizi. Bunu şimdi biz davul fırında mı pişireceğiz, sobada mı anne?
Sobanın üstünde.
Sobanın üstünde mi?
Tuzu nedir?
Davul fırında niye pişirmiyor?
Biz onu mu işe bırak bunu. Allah.
Bunun üstüne bir yufka daha koyup ondan sonra bir daha patatesler pişirecek. Sürekli bu şekilde arkadaşlar. Ben videoya başlamadan önce annem zaten böreği yapma falan başlamış. Yani ucu ucuna yetiştik desek yeri arkadaşlar. Ben de hemen videoya çekeyim dedim.
Yanmış.
Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatayım. Zobanın üstüne koyarken de videoyu çeker size gösteririm. Hadi bakalım, şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şu anda annem böreği döşedi. Yufkaları falan koydu. İçine falan patates de doldurdu. İçine koyduğumuz patates haşlanmış patates arkadaşlar. Sonra onu annem ezdi, püre haline falan getirdi. O şekilde yaptı. Şimdi bunu ben zobanın üstüne şöyle koyayım da. Şöyle arkadaşlar koydum. Kaç saat sonra hazır olacak anne bu?
Saatini tutuyorum Burak.
Bir saat hazır olur mu?
Ha?
Bir saate.
Olur.
Arkadaşlar şu anda bile efsane gözüküyor. Yani anne böreği bu. Anne böreği bir başka olur. Şimdi ben bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Bu böreğin olmasına yakın tekrardan açarım. Ondan sonra bir de size piştikten sonra gösteririm. Öyle işte. Evet arkadaşlar. Şimdi annem böreği ters çevirecek. Altı pişmiş. Şimdi sıra üstünde. Üstü de pişti mi afiyetle yiyebileceğiz. Hadi bakalım. Anne hadi çevir bakalım.
Ha.
Ne ben böyle çektim.
Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi tepsiyi bir daha yağlıyor annem. Şöyle göstereyim. E sen bunu geri nasıl koyacaksın anne?
Şimdi görürsün. Bacak giriyormuş.
Mantıklı. Allah. Şimdi inmezden bu. İyi bakın arkadaşlar, öbür tarafı da pişince o zaman da açarım. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar böreğimiz oldu. Annem şimdi zobanın üstünden kaldırıyor. Şimdi ben az bir şey kestireceğim anneme. Allah, şu böreğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Olmuş mu anne?
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi annem böreği parçalıyor. Birazdan da bana az bir şey kesecek verecek. Sonra ben ineklere bakmak gideceğim tabi.
Yandı, altına yapıştı yandı.
Börek başı beklerken <laughs> ineklerde kaldı arkadaşlar. Gerçi babam gitti de bakma.
Yağmur yağıyor.
He?
Yağmur yağıyor diyorsun.
Sabahtan beri yağıyor. Ben ne güzel video çekecektim bugün. Yağmur yağınca kaldı.
De şemsiyeyi al.
Tamam. Sen iki börekten az bir şey bana kesiver. Ben kedi gibi deminden beri onun başını bekliyor.
Oo, elim yandı. Ha?
Dur be.
Vallahi ateş gibi bura. De kağıdı sar. De kağıdı al. Şuradan.
Kağıt.
Hadi çarpı katlandır abi.
Şu kağıt. Şurada kağıtlar vardı. Şundan birini alalım.
Bir kaldı.
Çünkü börek çok sıcak. Böreği benim gibi sıcak seven ne varsa altta yorumda yazsınlar arkadaşlar. Koyu bakalım anne.
Hı, ha, tamam başka.
Evet arkadaşlar, annem az bir şey kesti. Şimdi ben bunun tadına bakacağım, bakalım nasıl olmuş. Eline sağlık anne.
Güzelmiş mi?
Yalnız bayağı sıcak. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.